Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yerelden yere Türkiye Gezen Gazeteci, Fox Haber Yöneticiniz Ayse Turan Bisgin, Yusufeli Haber Bursa Muhabiri. Ayrıca Bursa Kütahya Bursa Muhabiriniz Ayse Turan Bisgin. Arkadaşlar, biz şimdi Kalbi Selim Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneği Bursa. Osman İpekçioğlu'nun yerindeyiz. Gördüğünüz gibi en üst kattan başlayarak yeni yere ne hayırlı olsuna geldik. Arkadaşlar burası büyük bir salondan oluşmakta. Gördüğünüz gibi. Bu salonumuzun faaliyeti nedir diye soru sorduğunuzda da şöyle izah edeceğiz. Burada çocuklarımız bir alt katta Kur'an kursu, Kur'an-ı Kerim eğitimi ve burada da dinlenme alanı ve ayrıca birbiriyle kaynaşma, oyun alanı gibi de düşünebiliriz. Birbirine kültürel sorularla beraber burada eğitim veriliyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yeri. Nazlı Hatun hoş geldin. Arkadaşlar herkesin isimlerini tek tek sayamayacağım. Daha sonra görüşelim. Evet, bir alt kata iniyoruz. Kalbi Selim. Eğitim Kültür Yardımlaşma Derneği. Hayırda Öncü Kalpler. Arkadaşlar aşağı inerek çocuklarımızın okuduğu Kur'an kursu eğitim alanına geçiyoruz. Burası sınıf dört, sınıf üç, Kalbi Selim. Tekrar dördüncü sınıf alanı, beşinci sınıf. Kalbi Selim, Eğitim, Kültür ve Yardımlaşma Derneği, Hayırda Öncü Kalpler, Bursa. Sınıfımız arkadaşlar, öğrencilerimizin Kur'an-ı Kerim okuduğu ve gördüğü yer.
Yardım amaçlı arkadaşlar.
Şeref duyarım.
Hepsine hazırız, hepsine açığız.
İnşallah.
Dediğimiz gibi kendi mekanınız gibi gelip çayınızı kahvenizi ziyaret edip içebilirsiniz arkadaşlar.
Tabii ki. Çok mutlu olurum.
Görüşmek dileğiyle, kendinize bakın.
Sağ olun.
Böyle beyefendiler de teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın.
Kendisi daha yakından tanımak adına şöyle sizlerle de paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, dil, ırk, karakter, kişilik hiç fark etmeden sadece zor durumda olan ve gerçek gerçek ihtiyaç sahiplerini arayarak, araştırarak bulduğumuz insanları koşarak giden, gecenin bir yarısında sadece onda gelen, ki benim dememle bir kere de koşarak gelen Osman Başkanımız. Özellikle de şöyle Kalbiselim Derneğimizin güzelliğini sizlere anlatmakla gerçekten ben gurur duyuyorum. Katılım belgeleri ki düşündüğümden çok fazla daha güzel buldum ben. Özellikle biz neredeyiz?
Sizler nasılsınız? Buyurun.
Evet arkadaşlar, Derneği'nin alt katına eğitim bölgesine indik. Dediğimiz gibi yukarıdaki üç katını gezdik. Başkanımızın odasına gezeceğiz.
Bu artık şey
Faaliyetleriyle beraber şöyle güzel Osmanlı'dan kalan
Çanakkale Savaşı'nda birbirlerinin ürünler var. Hanedandan çıkma gümrükler, ibritler, Osmanlı paraları.
şöyle gösterip biraz sonra da başkanımızla röportaj yapacağız arkadaşlar.
Bu da Osmanlı zamanından kalan Kızılay yardım kutusu.
Evet.
Bunlar eski zaman şeyleri.
Evet arkadaşlar, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin ayrıca katkısıyla yukarıdaki bütün diplomaları gördük. Gördüğümüz gibi buraya da indiğimizde de özellikle eski tarihi eser ve ayrıca da şöyle Atatürk